Selam arkadaşlar, korona günlükleri videoları devam ediyor. Bu akşam gerçekten keyifli bir setup hazırladım. Neymiş o? Şu fotoğrafı çekiyoruz. Peki nasıl mı yapıyoruz? Her zamanki gibi nı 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 intro.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım.
Ne diyoruz? Baş parmak. Evet, bu tip sanatsal fotoğraflar her zaman güzeldir. Her zaman güzel portrelerdir. Birazcık bir yerden ışık alırsınız. Birazcık bir yerde böyle su damlacıkları, belki de biraz siyah beyaz yaparsınız. Wow, çok güzel. Ve bunun için bir tane şöyle <laughs> A4 bir plaka buldum. Şeffaf. Siz belki evinizde bir tane büyük kocaman cam bulabilirsiniz. Ya da ne bileyim arkasında durabileceğiniz bir cam vardır. Böyle bir cam buluyoruz. Ben bunu böyle astım A4 olduğu için. Dediğim gibi benim çözümüm herkesin çözümü değil. Fotoğrafçılıkta sonuca varan her yol kendi fotoğrafçının kendi yöntemi. Bir nevi matematik gibi. Herkes çözüm yolunu kendi buluyor. Şurada bir tane ışığım var. Böyle büyük bir cam olduğunu varsayalım. Bu su damlacıklarını nasıl elde ediyorum? Onun için belki bir eczaneye gitmeniz gerekebilir. Belki birçoğunuzun, annenizin, ablanızın, daha çok kadınlar kullanıyor çünkü. Gliserin. Gliserinle biraz suyu karıştırıyorsunuz. Ben böyle bir tane tüpün içine gliserinle suyu karıştırdım. Şöyle sıktım. Damlacık damlacık oldu. Gliserinle su karıştığı zaman kolay kolay silinebilen bir şey olmuyor. Böyle kaygan oluyor. Zaten düşeceğim diye korkuyorum. <laughs> Yerler kaygan. Ondan sonra da şöyle bir peçeteyle şöyle şöyle böyle böyle yapabilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Direkt sıktığınız gibi de yapabilirsiniz ama o zaman da akabiliyor. Yaptım. Belki şu anda biraz düzensiz. Biraz daha uzaktan sıktım. Ve su damlacıklarım oluştu. Düşeceğim gerçekten. Ve ondan sonra ışıkları kapatıyorsunuz. Ben tabii şu an video çektiğim için kapatamıyorum ama şunu kapatayım. Şuradan gelen ışık benim yan profil ışığım oluyor. Portre fotoğrafı çekiyorum diye. Arkadan direkt objeye de verebilirsiniz. Ya da yukarıdan verebilirsiniz. Su damlacıklarının daha etkili olmasını istediğiniz zaman farklı açılarla deneyebilirsiniz. Sonuçta evdeyiz artık, kalabalığız. Evde biri size asistanlık edebilir bu konuda. Ve ondan sonra da başlıyorsunuz fotoğraf çekmeye. Ayarlarınız çok kımıldamayacağınızı düşünüyorsanız, portre çok sabit durabiliyorsa, doğru çok fazla nefes almıyorsa enstantaneyi düşürebilirsiniz. Diyaframı birazcık yukarı çekerseniz en azından bu gölgeler, siyahlıklar daha fazla ortaya çıkacaktır. Ondan sonra da başlıyorsunuz tıkır tıkır fotoğraf çekmeye. ISO'yu da belki bir tık yukarıda tutabilirsiniz çünkü ev ortamındayız. Herkesin stüdyo ışığının olmadığını düşünerek zaten ben de bunu burada kullandım. Kiminiz cep telefonu ışığı kullanacak, kiminiz belki el feneri kullanacak. O yüzden flash olmadığını varsayarak böyle bir setup hazırladım.
Ve evet, geldik bu videonun da sonuna. Umarım evde güzel vakit geçiriyorsunuz. Umarım fazla alışmamışsınızdır bu evde vakit geçirmeye. Ve umarım, umarım, umarım yakın zamanda biter. Ne diyoruz? Temiz kalın, evde kalın, sağlıklı kalın. Ve son olarak ne diyoruz? Baş parmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.